Merhaba arkadaşlar, Soru Kankası'ndan Alican Hoca ben. Uzun zamandır birlikte değildik. Çünkü neden? Kendime güzel bir kamera almam gerektiğini düşündüm ve yaklaşık bir haftadır YouTube üzerindeki 1500 tane çeşit videoyu izleyerek kendime bir kamera seçmem gerekti. Bu kameraları seçerken açık konuşmak gerekirse çok profesyonel değilim. Amatör bir insanım. Kameradan anlamam, ISO değerinden anlamam, diyafram açı hiçbir şeyden anlamıyorum. Dedim ki işimi en kolay görecek, otomatik ayarları en iyi olan, fiyat performans ürünü olan ne olabilir diye ciddi anlamda aradım taradım. Ve bulduğum kamera, karşıma en çok çıkan kamera M50 idi. Bir an düşündüm, dedim ki Canon acaba dedim insanlara viral reklam yapmak açısından herkese bunu mu önermiş? Sanıyorum ki böyle olmadı bu. Çünkü kullanan herkesin memnun olduğunu da gördüm ve üzerinde Rode gibi bir mikrofon koyuyorlar. Rode mikrofon alemin en iyisi olduğunu öğrendim. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. Ciddi anlamda nasıl anlatayım size, bu benim ilk fotoğraf makinem. Bu yüzden de bir heyecanım da var. Ne çıkacağını bilmiyorum da içinden. Daha önce hiç açmadım. Kutuyu ilk kez size açacağım. Jelatinden görüyorsunuz zaten. Bununla beraber tabii tek başına bunu almadık. Bir yanında SanDisk'in hızlı profesyonel bir şeyini aldık. Ne bu, 32 GB'lık bir tane hafıza kartını aldım. Çünkü param bitti. Param bittiği için de ancak bunu alabildim. Üzerinde etiketi görünüyor. 145 TL.
Önemli değil.
145 TL'lik bu ürünü aldık.
Bilirim.
Şöyle oldu arkadaşlar. Normalde ben bu ürünü bayağıdır, yaklaşık bir dediğim gibi bir haftadır araştırıyorum. Bir hafta önce N11'de bulmuştum. 4300 liraydı şu kutu. 4300'e sepetime ekledim ama hemen almak istemedim. Çünkü aklımda bir iki model daha vardı. Bu modellerden bir tanesi Canon'un D80, 80D ürünüydü. EOS 80D. Bir tanesi EOS 800D. Bir tanesi de bu üründü. Ciddi anlamda gittim geldim. DSLR mı alayım, aynasını ne olduğunu da bilmiyorum. İnsanlar anlatıyorlar, anlatıyor. Anlatıyorlar da abi. Kullanım kılavuzunda yazan bilgiyi adam sesli söylüyor. Ben hani gerçekten aslına bakarsanız çok bilgi sahibi oldum eyvallah ama ben profesyonel bir fotoğrafçı değilim. Bir amatör ne arar? Açıkçası bu sorumun cevabını hiç bulamadım. 80D almayı düşündüm. Biraz daha pahalı. Makina 8000 liraydı 80D. İçinde 18-135'lik bir lens var. Bu 135 daha fazla zoom yapmasını sağlıyor gibi öğrendim ben. Ama gece çekimlerinin kötü olduğunu duydum diğer Canon makinelerine göre. Ararken tararken hiçbir Türk YouTuber'ın, hiçbir Türk incelemecinin şey yaptığını görmedim. M50 ile 80D'yi incelediğini açıkçası görmedim. Dün gece tam almaya karar vermeden önce açıkçası 80D ayırtmıştım. İzmir'de yaşıyorum bu arada. İzmir'de tam Alsancak tarafında bir fotoğrafçı da 80D'nin siparişini vermedim. Onlara gelecekti. Alacağımı söyledim. Siparişi verdim ama o gece kafama bir şeyler takıldı. İnternete gene girdim. 80D ile 77D arasındaki farkları incelediğimde ikisine de karar veremedim. 77D'nin gece çekimi iyi, içinde Digic 7 işlemci var. Yani Digic 6 olan 80D'ye göre daha yeni bir işlemci. ISO performansı daha iyi. Bu taraftan eyvallah. Ama 80D'ye baktığın zaman ISO performansı, yani gece çekimleri, düşük ışık çekimleri iyi değil. Onun yanında ama işte su geçirme, toza dayanma gibi ek kalibrasyonları var. Bu iyi derken tak şeyi öğreniyorsun. İşte makina suya toza dayanıklı ama lensi suya toza dayanıklı değil. O zaman bir anlamı yok. Ben zaten doğa çekimcisi değilim. Ben fotoğrafçı değilim. Ben ne yapacağım abi? Dış çekimde ders anlatacağım. İç çekimde ders anlatacağım. Eğlenceli içerikler yapacağım. Benim aradığım tam ürünün bu olduğuna karar verdim bir kere fiyatından dolayı. Ben şimdi Canon'un 80D'sini 8000 lira alacağım. Bu videoyu 15 Mayıs 2020'de çekiyorum. Dolar kuruna göre fiyatlar yüksek.
Üzerine bir tane mikrofon alacağım. Yaka mikrofon alacağım. Şunu alacağım, bunu alacağım derken işte ayağını al, bilmem ne al, 10-11 bin lira civarında para harcamam gerekti. Ben şu anda YouTube'dan para kazanmıyorum. Olur da bir gün kazanırsam o tarz makinelere geçeceğiz. Muhabbeti biraz uzun tuttum bu hikayeyi anlatmak için size. Kutuyu ben de büyük bir heyecanla açacağım. İçinden ne çıkacağını biliyorum. Çünkü niye biliyorum? Ben bunu daha önce izledim. Sanırım bir tane bu kutunun açılışını yapan insanlara hafıza kartı veriyorlarmış. O hafıza kartının peşindeyim. İnşallah ben de alacağım. Bakalım neler olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bunu İzmir'de şeyden aldım. Kıbrıs Şehitleri Caddesi var Alsancak'ta. Orada Mert neydi?
Mehmetler.
Orada Mehmetler diye bir fotoğrafçı var. Ünlüler. Birkaç kişi var zaten İzmir'de bu işi yapan, ismi duyulmuş. Onlardan tercih ettim, aldım. Canon çantayı neredeyse hediye etti diyebiliriz. Ben bunları şöyle söyleyeyim size. Bu arkadaşa 4900 lira fiyat verdi. Buna 145 lira dedi. Buna 75 lira dedi. Ben hepsine totalde 5100 lira para ödedim. Yani bir 30 lira 40 lira gibi bir indirim yapmış oldu sonuç olarak. Şimdi kutunun açılışına geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, kutu çantasının içini size göstereyim. İçeriğinde neler var. Basit bir çanta. Hani dediğim gibi ben bunun orijinal olduğunu da düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Hani hiç bilmiyorum ya. Bana baktığım zaman orijinal değilmiş gibi geliyor. Çünkü ben olsam Canon'un yerine şurayı nakışla yaparım. Burası böyle yapıştırma gibi geldi bana. Dolayısıyla bunun gerçek olmadığını düşünüyorum ama şu anda işimi görür. Küçük bütçeyle yapıyorum sonuçta bu işi. Dolayısıyla işimi görür diye düşünüyorum. Şöyle bir çanta, içinde cepleri var. Kenarında böyle şeyleri var. Ne bu? Su şişesi mi koyalım var içine, ne koyarım ben de bilmiyorum. Makineyi bir yere, lensi bir yere falan koyacağız. Henüz daha lenslere param kalmadığı için ilerleyen evrede lazım olursa lenslerini de alacağız. Bu makinenin handikapları var tabii ki. Lenslerini bulmak biraz sıkıntı. Çok fazla lensi yok. Ama küçük bir adaptörle bu çözülüyormuş. 4000 liralık küçük bir adaptörle. <laughs> Hani orayı söylemiyorlar 4000 lira olduğunu. Küçük bir adaptörle çözülür diyorlar. Yani bu ürünü arkadaşlar başlangıç için iyi, beğendikten sonra ikinci el piyasasında satıp kendime daha profesyonel DSLR bir makine almaya karar verdim açıkçası. Ama bu makineyle başlamakta hiçbir sakınca görmedim. İnternette uzun uzun videolarını izledim. Bu çantayı ortadan kaldıralım. Evet, bunu da ortadan kaldırıyorum. Bununla da bir işiniz yok. Bu bir hafıza kartı. Bunun da açılışını yaparım ama önce babuşu bir açalım. Önemli olan burası. Bakalım ne çıkacak içinden. İçinden şey çıkacağını biliyorum arkadaşlar bu arada. Hani nedir o? Kutu açılışını inceleyenlere işte hafıza kartı hediye. Çünkü o yüzden bekledim açmayı. Bu arada telefonumdan çekiyorum videoları şu ana kadar. Bu dakikadan sonra bu son videodur telefonumla çektiğim. Telefonumla vedalaşma vakti. Umarım size güzel görüntüler sunabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz kutuyu artık sabırsızlıkla açabiliriz. Elimdeki bıçak meyve bıçağı. Siz sanırım şeyden alışkınsınız. Çoğu insan böyle nedir o? Counter'da mı oynuyorsunuz? Bu ne bıçağı diyorlar ona, buradan bağlanıyor. Karambit midir nedir? O tarz bıçaklarla izlemeye alışkınsınız ama ben öyle açmayacağım. Eurasia garantili tercih ettik. Eurasia garantili olmayanları bunun 400 lira falan daha ucuz ama hiçbir gereği yok. Öyle bir saçmalık yapma peşinde değiliz. Eurasia garantisi çok önemli. Daha önce de PlayStation aldığım için garantiye gitmesi gerektiğinde çok faydasını gördüm. Eurasia garantili olmayan hiçbir Japon ürününü, işte uzak doğu ürününü almayın. Başınız çok ağrır. Ciddi anlamda söylüyorum, kargolar bir ayda gelmez gitmez. Açıyoruz bakalım. Evet. Şöyle şurasından fıst diye kestik.
Ne kadar da yeteneksiz açıyorum. Şuradan şunu şimdi alacağız. Oradan sonrası rahat akacak diye düşünüyorum. Bıçaksız daha iyi yaparım ben. Ellerim bıçak gibi zaten. Evet, kutuyu açtık. Kendi şovunun yıldızı ol reklamıyla karşılandık. Ben öyle çok şovcu olmayacağım ama belli de olmaz. Belki de şovmen olurum. Hiç öğretmen şovmen görmemiş olabilirsiniz. Açmaya devam. Bizi ilk başta arkadaşlar bir ayak karşılıyor. Bu ayağın da ne olduğunu da araştırdım. Manfrotto ayak. Manfrotto bu ayak konusunda sanırım bir İtalyan ürünü ve dünyanın en iyisinin bu olduğu söyleniyor ve şu anda şaşırdım. Ciddi anlamda ağır. Hani gerçekten ağır bir ürün. Hani nasıl diyeyim size, yaklaşık 300 gram mı 200 gram mı? Hani ciddi bir ağırlığı var. Göründüğü gibi değil. Umarım sağlamdır. Ben tanımıyorum ama yaptığım araştırmalar ve izlediğim videolar sonucunda bu ürünün piyasadaki en kaliteli ayak olduğunu öğrendim. Umarım bizi mutlu eder. Birazdan bunu da tek tek açacağız. Kutunun içeriği şöyle görünecek arkadaşlar. Bakalım başka ne çıkacak. Ve vahşice açıyorum. Burada bir şey var. Ne bu? Mikrofon sanırım. Çıkaramıyorum. Önce şu ürünleri bir dökelim sakince. Evet, kameramız bu kutunun içinde arkadaşlar. Bunu şöyle kenara koyayım. Başka neyimiz var kutumuzda? Bir de Rode mikrofonumuz var. Kutunun içinden YouTuber'larda izlediğim kadarıyla şey çıkıyordu. Hani ne o? İşte bu ürünün kutu açılışını yapana hafıza kartı hediye. Sanırım bu işi iptal etmişler. Çok kişi çektiği için. Tüh! Ben çok ümitliydim çıkacağından. Bana çıkmadı. Şans. Bakalım. Kutuyu ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Kutuyla bizim bir işimiz yok. Geçelim. Şunları, pislikleri bir kaldıralım. Şu şekilde. Rode mikrofon, Manfrotto ayak ve Canon'un makinesi karşımızda arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Üzerinde kit lens olarak 15-45 koyuyorlar bunu arkadaşlar, bu vlogger kitin. Önce Rode mikrofonu açacağım. Ben Rode mikrofonu çok merak ediyorum. Gerçekten o kadar övülüyor ki yani ne bu kadar özelliği var inanın ben de bilmiyorum. Hayatımda ilk kez kullanacağım. Ne olduğunu da bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Hani izleyenler şey diyebilir. Hocam hiç mi doğum gününde sana hediye alan olmadı? Hiç mi hediye parçalamadı? Yok, ben hiç sevmem. Hediye almadım değil. Hiç böyle uğraşmam paket açmada. Yırtar atarım genelde. Bakmayın videoya denk geldiğim için şu an kibar davranıyorum. Yoksa ben bunu şu an yırtıp atmıştım sinirden, stresten. Evet, kutudan gene tabii ki ürünler çıkacak. Başka ne çıkacak ki? Bir de garanti belgesi var. Kutusunu yine bırakıyorum. Bu naylonları açmak hiç zevkli olmuyor genelde ama biz bir şekilde açacağız. Ops.
Şu çok tatlı bir şeymiş. Gerçekten içinde mikrofonu var sanırım. Çekince geliyor olması lazım. Bu çok tatlı bir şeymiş. Ben bu kadar tatlı olacağını düşünmüyordum. Gayet güzel bir sistem. Bu da mikrofonun kendisi. Asıl işi yapan arkadaş bu. Bu mikrofon arkadaşlar tek yönlü diye geçiyor. Mikrofonları da tabii ki araştırdım. Bu böyle yönünü tuttuğunuz yerden ses alıyor. Mesela ben bu mikrofonu bu şekilde tuttuğum zaman benim sesimi çok çok zayıf duyacak. Çünkü sesi sadece buradan alıyor. 360 derece ses alışı yok. Zaten vlog çektiğiniz zaman şu şekilde sesi sizi zaten bu yönden alması gerekiyor. O açıdan tam olarak ihtiyacımız. Bu ürün işe yarıyor arkadaşlar. Ben daha kullanmadım ama bir tane YouTuber abimiz var. Neydi o? Adamın adı. Hatırlayamıyorum şimdi de bu Red 8K, 8K Red Hat makineleri falan kullanıyor. Büyük kameraları kullanan bir adam. Adını şu an hatırlayamıyorum. O böyle bayağı deniyordu rüzgarlı bir havada. Ciddi anlamda rüzgar kesiyor. Altta böyle hani diye hışırtı var ya, onları kesen güzel bir ürün. Bunu kenara bıraktım. Mikrofonun kendisi o. Bu olay bu mikrofonu kameranın üzerine sabitleyen olay. Buradan birazdan yapacağız zaten. Göreceksiniz ne olduğunu. Şu şekilde dönüyor, menüyor, sabitleniyor, bir şeyler oluyor. Biz de öğreneceğiz. Ve 3,5 milimetrelik jack çift yönlü. Bunu da zaten mikrofonun bağlantısı için kullanacağız. Burada bir tanıtım kitapçığı var. Küçücük minicik. Bence kağıt israfı. Yarısı zaten okunmayan diller. Hiçbir esprisi olduğunu sanmıyorum. Bu da nemi alsın diye koyulmuş bir şeyler. Burada bir şey var. Nedir bu? Ürünümüzün doğrulama şeyi. Rode.com'a girip bunu halledeceğiz. Burayı kapatayım. Ben kendim halledeyim. Bir esprisi var mı bilmiyorum. Bunu da kenara bırakıyorum arkadaşlar. Ürünleri şöyle masa üzerine bırakacağım. Kutulardan kurtulacağım. Bunu da bırakmış olalım. Gelelim bu Manfrotto ayağa. Bu kadar neymiş bu Manfrotto? Bu kadar övülüyor. İnternette inanılmaz övülüyor. Ayak yani epi topu ne olacak ki yani? Hakikaten ben anlayamadım. Hani ucuz basit bir ayak alsan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani insanlar ayak kullanmasa da olur. Bunu iki tane kitabın arasına koyup böyle çamaşır sepetinin üstüne ders anlatan hocalar da gördüm. Yani benim işim için çok bir esprisi yok ama siz tabii profesyonel bir şeyler yapıyorsunuzdur. Onu bilemeyeceğim. Ama bu tarz ürünleri almadan önce arkadaşlar muhakkak araştırın. Yani birinde olan ürün birinde yok. 1000 tane özellik var. Ne alacağını bilmiyorsun. İşte insanlar birisi Sony'yi övüyor. Bir tanesi Olympus mu ne bir makine var onu övüyor. İnanın inanılmaz şeyler var. Burada ne çıktı? Böyle Manfrotto'nun diğer ürünlerinin olduğu enteresan karton marton var. İçine karton sıkıştırmışlar. Ama görmek istediğim kağıt, bu ürünün kutu açılışını yaparsan sana hafıza kartı veririz kağıdıydı. O kağıt çıkmadı. Ama belki de verirler. Bakalım. Bir yerden beni görürlerse. Kutuyu tabii ki parça pinçik ettim. Attım aşağıya. Şunu da attık aşağıya. Ayak bu arkadaşlar. Enteresan bir şey. Böyle çok sağlam bir hissiyatı var. Ciddi anlamda kaliteliyim ben diyor. Şu düğmeye basılıyor mu? Bunu itiliyor mu basılıyor mu bilmiyorum. Çözemedim. Şu anda çözemedim ben bunun nasıl olduğunu. Bunu açtık diyelim mesela. Fıt fıt. Normalde şu düğmeye bastığımız zaman bunun şey olması lazım. Bu düğmeye basınca bunun dönmesi lazım da çok sertmiş. Tabii ben hala da yapamadım.
Bunu yapamadım. <laughs> Ciddi anlamda yapamadım. Bunun nasıl kullanıldığını çözeceğim. Ben şu anda ilk kez aldığım için bilmiyorum. Şöyle ayak işte üzerine kamerayı koyacağız. Bu kafası bunun böyle dönüyor şu düğmeye bastığımız zaman mı, çektiğimiz zaman mı, bir şeyler olduğu zaman. Ben buna bastım. Ha, acayip sert arkadaşlar. Oo, bu zor. Ama bu bunun kaliteli olduğunu gösterir. Bunun gevşemeyeceğini gösterir. İnanılmaz sert. Hani çok basıyorsunuz. Ciddi anlamda sert. Ama bu bunun gerçekten de kullanışlı olduğunu gösterecektir. Evet, geliyoruz asıl ürünün olduğu kutuya. Size doğru çevireyim. Gene Eurasia garantisinin etiketi burada da mevcut. İçinden bakalım ne çıkacak. Belki de o aradığımız şey burada çıkacak kağıt ama kutudan çıkıyordu diğer YouTuber'larda izlediğim şekliyle. İşte Canon'un dijital kamera solution disk diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Diskle benim ne işim var onu hiç bilmiyorum. Çünkü bilgisayarla ne işim var onu hiç bilmiyorum. Bir CD çıkıyor içinden. Öğreniriz ne olduğunu. Burada bir Canon'un garanti kartı var. Bunları tabii ki kaybetmeyeceğim. Bunu da buraya bırakıyorum. Kutuda bakalım neler var. Kameranın askısı var arkadaşlar. Sanırım bu o askı, evet. Boynumuzu asıyoruz ya, o askı. Bu kamera küçük bir kamera. Sandığınız gibi büyük o DSLR kameralar gibi değil. Hafif. Onunla ilgili de bir şeyler anlatacağım. Şu kutu açılışı bir bitsin. İlerleyen evrelerde. Kartonları atalım. Bu ne bu? Lens. Mini minnacık bir lens. Normalde böyle alışkınız fotoğraf hakikaten de küçükmüş. Gizem hocanız da arkadan izliyor videoyu. Benim çekişimi. O da şaşkın çünkü <laughs> gerçekten mini minnacık bir lens. Nasıl takıldığı konusunda da fikrim yok. Bu nasıl bir şey ya? Hayatımda gerçekten hiç böyle bir şey ne gördüm ne taktım ne de duydum. Şunu açalım. Tamam, lens kısmı burası. Eyvallah. Geri takacağız. Da bu kapaklıymış, böyle fit diye geçiriyor. Tamam, öğreneceğim ben de. Şimdi dalga geçmeyin benimle. Ben hayatımda ilk kez kamera sahibi oluyorum. Bunun ne bu anlamadım. Bakacağız. Öğreneceğiz. Lensimizi koyalım. Pahalı ürünler bunlar. O yüzden bir şey olursa yenisini alma şu anda lüksüm olmadığı için kibar davranıyorum. Ki normalde çok kibar davranmam. Bu galiba pilimsi bir şey. Bu ne bu? Pil bu. Makineyi çalıştıracak olan pil. Bu makinenin eleştirilerinde arkadaşlar şunlar da var. Her zaman iyi yönlerini söylemeyeceğiz. Ben amatörüm dediğim gibi, hani aslında tam YouTube'da görmek istediğiniz adam benim, bunu anlatacak. Şöyle bu ürün arkadaşlar pil anlamında zayıf. Çünkü komple dijital bir makine olduğu için tüm gücünü pilden alıyor. Normalde işte 80D dediğimiz cihaz işte bir pille 1000 tane küsür resim çekebilirken bu 250-260 civarında bir yerde resim çekiyor. Videoda ne kadar çeker? Bir 35-40 dakika herhalde çeker. Benim zaten öyle bir video çekeceğimi sanmıyorum. 35-40 dakikayı geçeriz. Onu düşünürüz. Yedek pillerle bunları destekleyebiliriz. Ama bu ürünü almayı düşünürseniz kesinlikle yedek pil öneriyor diğer YouTuber'lar. Herhalde adamlar boş konuşmuyordur diye düşünüyorum. Bunu kenara bıraktık. Size birini göstereceğim.
Bu da bizim kedimiz. Bunun adı da Boncuk olabilir, Lokum olabilir. Gizem hocanız Lokum diyor. Ben Boncuk diyorum. Bu sıpa bir türlü rahat durmuyor. Aşağıya kurcalıyor. Değil mi kızım? Seni de çekeceğim. Bunu da çekeceğim. Bunu her yer tüy döküyor ama. Evet. Burada ne var? Bir güç kablomuz var. Neye güç verecek bilmiyorum. Sanırım şunu şarj etmek için kullanacağız. Onu neyle şarj edeceğiz? Bir şarj aleti koymuşlardır diye umuyorum. Makine burada. Bunu en son açacağım. Bu herhalde bu pilin şarj aleti. Olmazsa çünkü ben de evet pilin şarj aleti yerini gördüm. Bunu içine takıp şarjını yapacağız. İnşallah içinde şarj vardır. Birazdan çalıştırmayı deneyeceğim. Bakalım neler çıkacak. Dediğim gibi bu bir kutu açılış videosu. Ürün inceleme videosu değil. Benimki biraz ürün inceleme gibi oldu ama dediğim gibi benim uzmanlık alanım bu değil. Kutunun içi artık bomboş arkadaşlar. Kutuyla işimiz bitti. Gelelim makineye. Makine <laughs> sandığımdan da küçükmüş. Ben de arkadaşlar biraz şey var. Demin bir şey anlatacağım dedim ya. Biz çocukluğumuzdan gelen bir şey var. Böyle Canon makine gördün mü kocaman kallavi makine görmek istersin. Böyle küçük olduğu zaman basitmiş gibi gelir. İnsan, bende o görgüsüzlük var. Biraz büyük olsun istedim. O yüzden D80'e de gitmiştim ama bu gerçekten küçük. Bunu size nasıl anlatacağımı şöyle anlayın. Bunun boyunu bilgi sahibi olmanız açısından söylüyorum. Yalnız şekli güzelmiş. Sandığım gibi böyle basit bir makine gibi durmuyor görsel anlamda. Ele böyle plastiği çok kaliteli değil gibi ama şurada bir kauçuk bir şey var. Bu hoş geldi hele. Şu bir soda şişesi Akmina'nın. Hani anlayasınız diye şöyle üstüne koyayım. Boyut bu şekilde. Ekranı bunun açılıyor arkadaşlar. Ben açabilirsem açacağım. Ekran açılıyor. Kendinize doğru işte çeviriyorsunuz ekranı. Şu şekilde kendinize doğru tutup çekiminizi falan yapabildiğiniz güzel bir cihaz. Şimdilik bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Buradan sonraki videolarımın hepsini nasip olursa bu cihaz çekecek. Çünkü zaten başka da bir cihazım yok. Ben hiç kullanmayı bilmiyorum. Bu düğmeler ne işe yarar bilmiyorum. Tam anlamıyla benim için bir yeni bir macera. Size de umarım eğlenceli içerikler çıkar buradan. Ama genelde dediğim gibi ders anlatıyorum. Kitapları inceleyeceğiz. Kitap önerileri yapacağız. O tarz bir kanal olacak. Ama eğlence videolarımız da olacak. Beklemede kalın. Acayip videolar geliyor. Takipte kalın. Alican Hoca sizleri seviyor. Hoşça kalın.